Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wonder Woman oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Wonder Woman'da eventleri göstereceğim ben size. Bir sürü event var. Bu arada bu oyunun amacı altın kasıp shoplardan bir şey alıyorsunuz. Shopları da zaten ben şu an gösteremeyeceğim için YouTube'dan bakabilirsiniz ya da kendiniz bulabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi bugün Wonder Woman oynuyoruz ve nasıl oynayacağınızı, oyunu böyle altın nasıl kasacağınızı onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ben kürekle kasıyorum. Küreği de dediğim gibi bugün zamanım yok arkadaşlar. Event Allah belanı. Ve evet arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Çok fena ses geliyordu şu şeyden, televizyondan. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bakın shift'e basıl, bakın bu arada çok fena kasıyor arkadaşlar. Shift'e basarak basılı tutarak hızlı koşabilirsiniz. Şurada ilk gördüğümüz gibi şurada ilk bir shop'umuz var. Şuna bir bakalım. Ve evet arkadaşlar görüyorsunuz. Biz bugün ne alacağız? Bakın böyle altın set falan var, 10.000 TL. Benim 330 param var. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi para kasacağım ve sizlere nasıl aldığımı göstereceğim. Arkadaşlar kürekle, en iyi kürekle kasılıyor. İşte öyle. Arkadaşlar siz dediğim gibi benim kanalımdan değil de başka kanallardan bakarsanız sevinirim. Sonra benim kanalıma gelip benim gösterdiklerimi yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar kürek aldıysanız şöyle bir şey yapacaksınız. Bakın arkadaşlar burada solla var. Bakın benim gittiğim yerlerden geçin. Buradan bundan bir görev alacaksınız. Ben aldım. Alın siz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu merdivenden yeniden çıkıyoruz. Bu arada çok fena kasıyor dediğim gibi arkadaşlar. Özür dilerim lan. Mouse'um neden böyle ya? Bir dakika şu ayarla bir oynayayım. Tamam. Arkadaşlar bakın şöyle geleceksiniz. Bakın arkadaşlar buraya geliyorsunuz ve bakın burada kırmızı çarpılar var. Buraya gelip üstüne gelip buradan da para kasıyorsunuz. Ben şurayı 4000 yapıp geliyorum. Yani çok fena uzatmayayım. Şöyle satacağımı da nasıl satacağımı da göstereyim. Sizde ilk önce 50, 250 sonra 1000 olacak. 1000'de de 4. part işte arkadaşlar. Hep böyle böyle yaparak para kazanırsınız. Sahilde de var ama ben sahilden almıyorum. Arkadaşlar sizde bir tane çıkacaktır. Öyle yapacaksınız. Sonra gideceksiniz. Bir dakika ben 10 tane yapıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar şurada görevler kısmı var. Buradan aşağı inelim. Ve arkadaşlar burada bakın 10 tane olunca 1000 para verecek. Bu 1000 parayla yani 2000'e falan şu gözlükten alacaksınız. Bakın ben şunları aldım. 8000, arkamdaki 8000, şu 5000, şu gözlükte 2000. Yani bayağı bir para yani. Bu arada oyununa çok zaman kurmanız lazım. Yani çok zaman almanız lazım. Biraz sahile gideceğim, orada bakacağım.
Bakın gördüğünüz gibi sahilin şuralarında, bak şurada da var. Böyle üstüne geliyorsunuz. Bakın ben şu an üstüne geldim. Elimi falan şu an çektim. Kendisi yapıyor. Yani kendisi kazıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çıkmak için şurada bakın şey var. Bunun üstüne binip şey yapıyorsunuz. Buradan hızlıca şuraya gitmek için bakın burada işte bu var. Buna tıklıyorsunuz böyle ya üstüne geliyorsunuz pardon. Ve buralarda da her tarafta var arkadaşlar. Bu çimenliklerde hepsinde var. Bu arada oyunda 3 tane shop var. Hepsini gösteremeyeceğim için dediğim gibi kanallardan bakabilirsiniz. Başka kanallardan. Mesela DNZ'ye. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şey var. Buna gidiyorsunuz. Hemen bakın. Bunu yaptığınız ya. Görev aldığınız yere yeniden gidiyorsunuz. Size part 1 diye çıkaracaktır. İsterseniz reset çekin ama en kolayı böyle. Bence bana göre. Hemen arkadaşlar şu portalın yanında, bu arada burada da para kazanabilirsiniz ama benim de gösterdiğim taktikle daha çok para kazanırsınız. Ve bu kadının yanına geldik. Buradan pardon. İlk önce görevler kısmından şöyle. Bakın burada bizim 1000 paramız var bakın. Şu an 1000 tane altın aldım arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bakın 1330 tane oldu. Ve buradan yeniden bu kadının yanına geliyorsunuz ve F'ye basıyorsunuz. Ve buradan accept diyorsunuz, yani görevi alıyorsunuz. Ve gidiyorsunuz yine, bak ben yine bir tane aldım. 1000 tane şey alacağım. 10 tane yine kalacağım. Öyle öyle yapacaksınız arkadaşlar. Ben şuraya bir 4000 değil de böyle bir 6000 falan yapıp geliyorum. İşte arkadaşlar böyle böyle. Arkadaşlar ben şimdi çok uğraşacağım. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Başlayalım. Bakayım. <laughs> Hadi bakayım başlayalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz siz de zaten çok yoruldum. Acayip yoruldum. Bir tane bulacağım dedim ve şu an bulacağım. Bakın şu an buldum zaten. Bulacağım diyecektim ve buldum yani, onu demeye çalışıyorum. <laughs> Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü part da tamam. Yani arkadaşlar 8000 tane oluyor arkadaşlar. Yani şimdi 8000 tane oldu. Şimdi isterseniz bakın şöyle alalım. Şunu da şöyle arkadaşlar. Bakın şu an aldım arkadaşlar. Mükemmel. Hatta şunu da kapatalım.
Böyle arkadaşlar. Ben şimdi şeye gidip markete gidip arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki de alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar marketin yolunu göstereyim şöyle. Arkadaşlar bu arada şuradan çıktım da yolu hangi market onu unuttum bir de, yani hangi shop onu unuttum. İnşallah unutmam. Hangi shop'taydı abi ya? Şuradan mı gideceğim? Bakın şuradan mı gideceğim yoksa şuradan mı? Şuraya bir gideyim. Şu an gerçekten 350'den 330'dan bakın 8350 yaptık arkadaşlar bugün sizler. Ben var ya arkadaşlar bugün çok ama çok yoruldum. Gerçekten. Yani 2-3 saat sürdü şu anda arkadaşlar. Ama sizler için değer. Ve arkadaşlar buradan içeriye giriyorsunuz ve burada. Bakalım burada mıymış? Evet bakıyoruz. Bakıyoruz. Abi burada değilmiş ya. O zaman şurada. Şu markette değil mi? Diğer markette. İnşallah arkadaşlar <laughs> diğer markettedir. Arkadaşlar şu anda bir bug yaptım. İlerliyorum. Sonra da şu şeyi açıyorum. Ve bu da kendisi gidiyor arkadaşlar. Slash'tan öyle. Kendisi gidiyor şu an. Hile gibi yani. Ben sadece sağ tıkla döndürebiliyorum. Yani bıraktım şu an kendisi gidiyor. Kameram olsaydı <laughs> göstereyim. Neyse arkadaşlar devam ki. Arkadaşlar ta şuradan geldim zaten, bakın ta şuradaydı. Ben böyle geldim. Dümdüz gidiyorum yani. Dümdüz gidin siz de. Yani o zaman siz de bulursunuz. Allah Allah ya bismillah. Biliyor musunuz arkadaşlar onu? Neyse şuradan. Ve arkadaşlar buraya atıyor. Buradan hemen şuradan. Şöyle gideceğiz. Ve alacağız. Ben durdurayım arkadaşlar. Şey bakın. Şu yolu full takip edin arkadaşlar. Bakın şu an gideceğim yolu. Lan dondu. Arkadaşlar şu anda gerçekten dondum. Ben çıkıp yeniden geliyorum. <laughs> Of ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o yolu taktım ve buraya geldim. Bu shop'a tıklıyorum ve alıyorum. Evet evet hadi. Lan ne oldu? Bak oldu. Neyse hadi hadi. Ve yüklendi ve arkadaşlar burada. Buna tıkladım bir kere. Ok dedim. Ve geldi. Ve bir dakika. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 350 altının kaldı. Hemen çıkacağım oyundan. Ve dondu. Neyse arkadaşlar. Ve hemen size göstereceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın buna bir tane tıklıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şöyle elimde şu duruyor. Bir dakika iki de yap. Daha güzel durun. Görün yani. Ve arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bunu tutuyorsunuz. Ben bunu tutacağım. Artık hep böyle olacak. Yani arkadaşlar dediğim gibi böyleydi. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.